Buna sığmayacak Burcu. Biz ne yapak size bilmiyorum ki, ben sinirleneyim böyle.
kırk beş yaşındayım. kırk beş yaşından beri burada şey var, ziyaret olduğunu biliyorum. Eskiden burada gelip yoktu bu dam zaten. Sonra yaptılar zaten bu damı. Burayı yaptılar. Burada da yoktu. Burası işte getir düzelttiler, şey yaptılar. İnsanlar rahat rahat otursun diye, rahat rahat şey yaptı, kurban yaptığı zaman ateşte pişirirsin diye ateş yeri yaptılar, şey yaptılar, çeşmeleri yaptılar. Bu yan tarafta çeşmeleri yaptılar. İçini yaptılar rahat rahat insanlar içeride otursun diye. Bu eskiden yoktu. Sadece kuru bir taş vardı. Ziyarete geldiği zaman şey yapıyoruz, işte dua ediyoruz. Hızır, Hızır bize yardım et, çocuklarımıza, ailemize sağlık ver, huzur ver. Ondan sonra şey yapıyoruz, niyetimizi şey yapıyoruz. Ondan sonra kurbanımızı kesiyoruz burada. O gelen insanlara kurban dağıtıyoruz, işte pişiriyoruz, dağıtıyoruz. Ben her sene iki üç kere geliyorum buraya. Ben eskide burada çobanlık yapıyordum. Çok, koyunlar buradan bağ, şey yapıyorum, gelip burada şey yapıyordum. Yatıyordum, yattığım zaman Hızır'ı görebiliyordum. Niyetin olursa görürsün, niyetin olmasa göremezsin. Eski tarihlerde işte şey vardır. De, dedelerimiz gelmiş, işte şey var, at izi, izi varmış. Ondan sonra burada ziyaret oldu. Görmüşler zaten Hızır'ı. Biraz atın üstüne şey varmış, Hızır varmış. Ondan ondan sonra o gittikten sonra gitmişler, at izleri orada öyle var. Eski tarihleri öyle dedelerimiz öyle anlatıyordu.
Biz her sene anne baba annelerimiz baharın gelirdi. Lokmalarımızı dağıtırdık. Sonbaharın kış, kışa doğru yine gelirlerdi buraya. Hızır orucunda yine lokmasını yapardık. Eski insanlar daha inançlıydı. Şimdiki gençlerle çok inanç kalmamış. Şimdi şu anda ben Yalova'da oturuyorum. Köye ev yaptım. Her yaz köye geliyorum. Buraya geliyorum. Kurbanlarımızı kesiyoruz. Kurbanımız, adağımız olduğu zaman. Burada yemek veriyoruz. Halkla birleşiyoruz. Ama e, daha ihtiyaçları var buranın. Daha en büyük ihtiyacı tuvalettir, yapılmadı. O da yapılsa çok iyi olur. Ziyaret Hızır'dır. Ee, en büyük inancımız Hızır'dır. Hızır'a herkes inanır ve korkuyoruz yani. Geliyoruz, e, İnancımızı yerine getiriyoruz. Ee, oturuyoruz, kurbanlarımızı kesiyoruz, lokmalarımızı dağıtıyoruz, pişirip yiyoruz, gidiyoruz. Ya annelerimiz gibi tabii ki olmuyor. Biz devam etmeye çalışıyoruz ama devam olmuyor. Bizden sonraki nesil belki hiç gelmez. Ama çocuklarımızı alıştırıyoruz. Çocuklarımız geliyor.
Biz her zaman gelip gidiyoruz, kurban kesiyoruz. Hızır lokmasını veriyoruz. Gençler de aynı bizim gibi yol yolunu sürsünler.
Bizim atalarımızın eskide anlattıkları gibi e, bura Hızır diye e, bir dede gelmiş. O zaman burada su falan yokmuş, susuzmuş. E, dede gelmiş, burada bir talebi varmış. Talip demiş ki ya dede biz burada susuz kaldık. Peki biz burada susuz mu Kerbela'da mı gideceğiz? O da dedeyi topuğunu yere vurmuş, o su çıkmış ve onun adını Hızır olarak koymuşlar. Ve çok zaman da yine anlatıyorlar. Biri demiş ki benim yani gelinden çocuk olmuyor. Ben Hızır'a gideyim. Ee, yani dua edeyim benim gelinime bir torun versin Allah'tan. Gelmiş çobana denk gelmiş. Çoban demiş Hızır neresidir? Çoban o kadar çok acıkmış ki belli bir yerde başka bir taşı göstermiş. Demiş Hızır burasıdır. Ve o insan orada oturmuş, miyazını vermiş, kurbanı adağını kestirmiş. Ve gitmiş, gelini hamile kalmış, çocuğu olmuş. Diğer sene tekrardan geliyor, aynı çobana denk geliyor. Diyor ki burası Hızır değildir, Hızır karşı taraftır. E hani sen bura dedin ya, ben de buraya kurban kestim. Ama Hızır da muradımı burada ermiş. Benim için uzağı yakını fark etmez. Benim için her taraf Hızır'dır. Ama bugün bu Hızır da burası nişanıdır. Herkes gelir adağını yapar, duanı yapar. Herkes e, Allah'ın inancına göre, kendine göre bir yani bir şeyler ister. Ve Hızır da onların herkesin kalbine göre versin.